Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte Grand RP'de oyunda Lumberjack diye geçen odunculuk mesleği nedir, nasıl yapılır, ne kadar getirisi var, bu ve bunun gibi soruların cevaplarını sizlere anlatmaya çalışacağım. Aynı zamanda sizlerle birlikte videoda biraz odunculuk yapacağız arkadaşlar ve böylelikle bu mesleğe sizler de hakim olmuş olacaksınız. Öncelikle bu mesleği yapabilmek için bir gereksinim var mı? Ondan başlayayım arkadaşlar. Hayır, bu mesleğe oyuna başlar başlamaz, yani bir level olsanız dahi bu mesleği yapabiliyor olacaksınız. Herhangi bir gereksinimi bulunmuyor ve ödemeyi de cash olarak alıyoruz. Yani direkt işi yapar yapmaz ödememiz geliyor. Zaten birazdan bunları size göstereceğim. Bunun dışında arkadaşlar bu mesleği yapabilmek için oyunda sadece bir yer bulunuyor. Yani bu odunculuk mesleğini sadece bu sawmill denilen yerde yapıyoruz. Ki gördüğünüz üzere sadece bir tane var haritada bundan. Haritanın en sol üst taraflarında kalıyor gördüğünüz üzere. Bu şekilde bir çit simgesi olacak arkadaşlar şu an gördüğünüz üzere. Dediğim gibi öncelikle buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında buraya geldikten sonra hemen burada Lumberjack Job ve sarı daire yazan bir yer göreceksiniz. İşte bunun üstüne geliyorsunuz ve buradan Get Employed diyerek arkadaşlar bu işe başlayabiliyorsunuz. Şu an gördüğünüz üzere ben başladım. Bu ekrandan size kısaca bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu mesleği yaparak 3 level atlayabilirsiniz arkadaşlar. Her meslekte olduğu gibi bu meslekte de 3 level bulunuyor ve kaç level olduğunuzu şu an buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Ben 3 level'ım. Daha önce bayağı yapmıştım bu mesleği. Dolayısıyla 3 level'ım, yani maksimum level'a sahibim bu meslekte. Peki bu level'ın anlamı ne? Birinci level'da işiniz saha alanındaki keresteleri yukarı taraftaki taşıyıcı makinesinin başına taşımak oluyor ve bunu yaparak belirli bir para kazanıyorsunuz ki bu para değişebiliyor arkadaşlar. Mesleğin ne kadar popüler olduğuna göre o an bulunduğunuz saatte. Bunun dışında ikinci level'a ulaştığınızda işiniz ormanlık alandaki ağaçları kesmek oluyor. Tabii bu iş önceki iş olan keresteleri taşıma işinden çok daha iyi kazandırmakta. Son olarak 3. level'da ise odunculuk mesleğinde bir level olan diğer oyunculara sözleşme önerebiliyor ve böylelikle ikiniz de fazladan para kazanabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda bu ekrandan şu an bu meslekte bulunduğunuz level'a da bağlı olarak hangi işten ne kadar para kazanabileceğinizi buradan görebiliyorsunuz. Örneğin kereste taşıma işinden her bir kereste taşımada 25 dolar, ağaç kesme işinden ise her bir ağaç kestiğinizde 35 dolar kazanabileceğinizi buradan görüyorsunuz. İlk olarak dediğim gibi eğer siz daha önce bu mesleği yapmadıysanız arkadaşlar elinizde balta olmayacaktır. Ben 3 level olduğum için bu balta şu an bana verildi ve şu an haritada da görüyorsunuz arkadaşlar sol aşağı tarafta bir sarı daire gözüküyor. 2 level ve 3 level'lar arkadaşlar aşağıda odun kesiyor. Dediğim gibi onu da birazdan göstereceğim. Ancak eğer 1 level'sanız ya da oyuna yeni başladıysanız bu mesleği yaptığınızda ilk olarak sizin sarı daireniz arkadaşlar, yani checkpoint'iniz şu yukarı kısımda olacaktır. Zaten bu tarz görevler arkadaşlar checkpoint'leri takip ederek nerede ne yapacağınızı görebiliyorsunuz. Dediğim gibi bir level olduğunuzda buraya bu şekilde gelip bunları alıyorsunuz ve yukarı taraftaki yere taşımanız gerekiyor ki şu an ekrana bunu yansıttım arkadaşlar. Ben bir levelken bu şekilde bir görüntü çekmiştim. Bu videoda daha iyi gösterebilmek adına. Dediğim gibi burada rastgele olarak seçilmiş bir yerden etkileşim tuşu olan E tuşuna basıyorsunuz ve keresteleri alıyorsunuz. Daha sonrasında yine haritanızda işaretlenmiş olan hemen yukarı taraftaki sarı checkpoint'in oraya gidiyorsunuz ve bu aldığınız keresteleri oraya taşıyorsunuz.
Bundan ne kadar yapacağınız arkadaşlar ekranınızın aşağı tarafında bu mesleği yaparken arada bir size belirtiliyor. Orada yazan miktarı yaptığınız an itibariyle de meslekte level atlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve böylelikle diğer meslek olan odun kesme işine de girişebiliyorsunuz. Birinci level işi bu kadardı. Zaten çok da basittir ekranda da gördüğünüz üzere. Bunun dışında isterseniz şimdi odunculuk işini sizlere anlatmaya çalışayım. Odunculuk işi de dediğim gibi zaten haritanızda işaretleniyor. Sarı noktanın oraya gitmemiz gerekiyor ki ben hemen oraya gideceğim. Zaten buradan aldıktan sonra bu şekilde buradan kaptırırsanız şu ormanlık alan oluyor arkadaşlar, odun kesme yeri. Hemen öncelikle ben hızlı bir şekilde oraya bir gideyim. Evet, şu an mekana geldik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada sarı bir nokta bulunuyor. Bu şekilde bu sarı noktaların yanına geliyorsunuz. Zaten otomatik olarak kendisi odun kesmeye başlıyor. Sağ tarafta görüyorsunuz 55 dolar aldım arkadaşlar şu an bu işten. Ancak tekrar söylüyorum, az önce de söylemiştim, yinelemekte fayda var. Bu meslekten aldığınız para arkadaşlar değişiklik gösterebilir zaman içerisinde ki onu da M tuşuna bastığımızda My Job'a girdiğimizde gördüğünüz üzere bu lumberjack mesleği olarak geçiyor. Odunculuk mesleği ve şu an bu işten kazanabileceğimiz maaş yüksek gözüküyor yeşil renkle. Yani bu şu demek oluyor, şu an bu mesleği yaparsak bu meslekten en iyi parayı alabiliriz demek oluyor ki 55 dolar alıyoruz gördüğünüz üzere. Bu zaman içerisinde değişiklik gösteriyor arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam 3 saatte bir bu oyundaki işlerin maaşları değişiyor. Örneğin gördüğünüz üzere elektrisyen average, yani ortalama bir maaş veriyor şu an bunu yapacak olursanız, ya da potter madencilik yaparsanız da low, yani düşük maaş veriyor. Dolayısıyla mesleğe başlamadan önce bu lumberjack mesleğinin high olmasına dikkat edin ki zamanınızı daha iyi harcamış olasınız. Her neyse, bu bilgiyi de vermiş olayım. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar burada bu şekilde odun kesme görevinde bulunuyoruz. Bir sonraki sarı noktaya şu şekilde gideyim. Bunun dışında burada ekstra güzel bir nokta var arkadaşlar. Önceki bir level işinde de vardı bu kereste taşıma işinde. O da şu şekilde arkadaşlar. Bu odunculuk mesleğini yaparken ya da yukarıdaki kereste taşıma işini yaparken bir timber düşebiliyor. Yani bu timber'dan kastım odun düşüyor kısacası arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ve bu timber'ları da isterseniz evinizin mobilyasını yapmak için kendinize saklayabilirsiniz. İsterseniz de satabilirsiniz arkadaşlar. Satma işlemini de şu şekilde göstereyim. Biliyorsunuzdur muhtemelen ama yine de bilmeyenler için göstereyim. Şehrin hemen sahil kesiminde bulunan trade market kısmında, yani pazar alanında bu keresteleri satabilmeniz mümkün. Güncel fiyat bilgisi için bu kerestelerin bu pazara gelip tek tek pazarlara bakmanızı öneririm. Çünkü değişebiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla yanlış bilgi vermek istemem. Bunun dışında arkadaşlar dediğim gibi bu meslekten aynı tarlacılık mesleğinde olduğu gibi tohumlar, orada tohumlar düşüyordu hatırlıyorsanız. Burada da bu şekilde tahtalar ya da odunlar bir diğer deyişle düşüyor. Yani hem bu odunculuk mesleğinden para kazanıyoruz bu mesleği yaparken, hem de rastgele olarak düşen bu odunları da pazar alanında satarak ekstradan gelir elde edebiliyoruz. O yüzden bu odunculuk mesleği güzel bir meslektir arkadaşlar. Kolay bir meslektir. Özellikle oyunun başlarındaysanız bu mesleği mutlaka yapmanızı öneririm. Özellikle bulunduğunuz saatte salary'si, yani maaş ödemesi de yüksekse bu mesleğin. Tabii bu mesleği yaparken de arkadaşlar şöyle bir durum var. Yine aynı şekilde önceki mesleklerde olduğu gibi bu meslekte de her bir odun kestiğinizde level atlamaya o kadar yaklaşabiliyorsunuz. Yani level atlamak için zaten bu mesleği yaptığınızda ekran aşağı tarafında odun kestikçe hemen yazacaktır. Örneğin 300 odun daha kesersen level 3 olabilirsin şeklinde uyarılar her zaman aşağıda yer alıyor arkadaşlar birkaç odun kestiğimiz zaman. Dolayısıyla level atlamak için o uyarıları da takip edebilirsiniz. Yeri gelmişken şundan da bahsedeyim arkadaşlar. Eğer siz diyorsanız ki ya ben level atlamak istiyorum ama 300 tane 500 tane odun taşımak ya da odun kesmek gerçekten çok zor. Bunun daha kolay bir yolu yok mu? Direkt atıyorum ben kereste toplamak yerine bu şekilde odun kesmek istiyorum diyorsanız, yani kısacası level atlamanın daha kolay bir yolu yok mu? Var arkadaşlar. Onu da nasıl yapıyorsunuz? Hemen bu oyun içindeyken M tuşuna basıyorsunuz ve buradan bu karakterinizin ismine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında buradan hemen burada görüyorsunuz My Skills şeklinde bir bölme yer alıyor. Burada Show tuşuna basıyorsunuz ve gördüğünüz üzere burada oyundaki tüm meslekler için level satın alabilmeniz mümkün oluyor. Örneğin gördüğünüz üzere bizim şu an yaptığımız meslek lumberjack diye geçiyor. Yani odun toplama mesleği, odunculuk mesleği. İsterseniz buradan bu mesleğe başlar başlamaz skill yani yetenek alabiliyorsunuz ve böylelikle level'da atlayabiliyorsunuz. Level atlamanın ne kadar olduğu zaten burada yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 100.000 dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak dediğim gibi bunu yapmanız gerekmiyor. Zaten bu mesleği yaparak ücretsiz bir şekilde level atlayabiliyorsunuz. Sadece ben bu ekranı göstermek istedim ki para harcayarak mesleklerde daha kolaylıkla level'da atlayabilirsiniz. Bunun dışında tabii ki bütün meslekler için geçerli arkadaşlar bu. Gördüğünüz üzere farmer mesleğinde de var bu. Ki farmer mesleğine daha pahalı gördüğünüz üzere. Gibi gibi bu tarz şeyler bulunuyor arkadaşlar. Tabii bunlara ekstradan girmeyeceğim. Sadece böyle bir alanın olduğunu da bilin istedim. Bunun dışında ikinci level dediğim gibi bu şekilde burada odun keserek paranızı kazanıyorsunuz. Üçüncü level'da ise bu meslekte birinci level olanlara sözleşme önerebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve sözleşme önerdiğinizde hem siz hem de onlar daha fazla para kazanıyorsunuz. Şimdi ben onu yapmaya çalışacağım. Şu an birazcık bakınacağım etrafa level 1 kişiler var mı diye. Çünkü şu an bayağı burası kalabalık değil ama belki birkaç kişiyi bulabilirim. Şu an az önce bir kişi vardı burada ama o da gitmiş sanırım. Yani şurada bir kişiyi buldum. Gerçi o bakıyorum hemen şu şekilde G Basic Actions, buradan Offers diyoruz ve Offer a Part-Time Contract diyoruz. Ama muhtemelen bu arkadaş AFK olduğu için diyecektim. AFK değilmiş. Güzel oldu. Şimdi bu arkadaş buradan odun topladığı zaman arkadaşlar ve o yukarıdaki yere götürdüğü zaman ben bundan gelir elde edeceğim ki şu an arkadaş çalışmaya başlarsa daha iyi olur. Şu an henüz başlamadı sanırım. Bir onun bekleyeceğim sanırım. Ne kadar kazandığımızı çünkü sizlere göstermek istiyorum. O sırada ben de başka oyunculara da teklif atmaya çalışacağım ama bulabilirsem tabii ki. Her neyse şimdilik bekleyelim bakalım. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar şu an arkadaş bir teslimat işlemi gerçekleştirdi. Şu anda da görüyorsunuz onu ve 3 dolar kazandık onun üzerinden. O her teslimat yapışında ki şu an tekrar alacak örneğin görüyorsunuz ki almayacakmış herhalde, işi bırakacak. Yani buradaki mantık da bu şekilde arkadaşlar. 3 dolar alıyorsunuz her bir kişi bu şekilde teslimat yaptığı zaman. Onun dışında J tuşuna bastığınızda burada arkadaşlar şu an hali hazırda sizin için kim çalışıyorsa onu burada görebilirsiniz. Az önce arkadaş işten çıktığı için onu şu an burada göremiyoruz. Ancak burada onu görebilirsiniz, ismini, onun üzerinden ne kadar kastığınızı ya da kontrat sözleşmenizin ne zaman biteceği gibi genel bilgileri burada görebilmeniz mümkün. Bu J tuşuna bastığımızdaki karşımıza çıkan menajer menüsü de bu şekildeydi. Bunun dışında arkadaşlar son olarak bu meslek için, yani odunculuk mesleği için aynı zamanda oyunda bazı başarımlar bulunuyor ki bu başarımları da görmek için M tuşuna basıyoruz ve buradan Achievements kısmına giriyoruz. Buradan hemen soldaki menü üzerinden Jobs and Part-Time Jobs'a tıklıyoruz ve gördüğünüz üzere ben zaten bir tanesini açmışım halihazırda, Lover of Logs. Toplamda 500 tane odun Topladığınız zaman, ki zaten onu da burada görüyorsunuz, 500 tane odun topladığınızda 7500 dolarlık bir ödülün sahibi oluyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki çok bir para değil ancak yine de achievement'ları, yani başarımları tamamlamak isteyenler için böyle bir durum da var. Bundan da bahsetmek istedim. Bunun dışında bir de hemen aşağı taraflarda yer alan Entertainer başarımı da yine bu meslekle alakalı bir başarım. O da toplamda 25 kişiye sözleşme önerdiğinizde ve onlar da sizin için çalıştığında, ki ben de şu an 3 olmuş gördüğünüz üzere, bu achievement'ı da tamamladığınızda 5100 dolarlık bir ödülün sahibi olmuş olabiliyorsunuz. Buradaki başarım da bu şekildeydi arkadaşlar. Bunun dışında son olarak bu meslekten çıkmak için, yani bu mesleği şu an bırakmak için yapmanız gereken şey ise nereden başladıysak aynı yerden bırakabiliriz. Yani buradan başlamıştık hatırlarsanız. Tekrar buraya geliyorsunuz ve buradan leave tuşuna bastığınızda bu meslekten çıkmış oluyorsunuz ve aynı zamanda bu ekranda da bugün bu meslekten ne kadar kazandığınızı şu an görebiliyorsunuz ki ben çok çalışmadım ama 605 dolar kazandım. Özellikle bu meslek gerçekten güzel paralar verdiğinde, yani salary'si yüksek olduğunda güzel paralar kazanabileceğiniz bir meslektir arkadaşlar bu odunculuk mesleği. Bunun dışında arkadaşlar bu mesleğin aşağı yukarı her şeyini anlatmış oldum. Eğer aklınıza takılan bir soru ya da sorular varsa bunları videonun yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. O zaman videomuzun böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu video işinize yaramıştır arkadaşlar. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoyu like etmeyi, yorum atmayı ve yorumlarınızı kalamayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.